Merhaba sevgili arkadaşlar. Yeni bir kahve falıyla sizlerle beraberim. Bu arada kanalıma hoş geldiniz. Abone olup beğen tuşuna basarsanız ve bildirimlerden haberdar olmak için de bildirim butonunu tıklarsanız hazırlanan videolar yüklendiğinde haberdar olabilirsiniz. Bana ulaşmak isteyen arkadaşlar olursa Kahvenin Güncesi Instagram hesabından D M yoluyla ulaşabilirsiniz. Şimdi bir yükseliş meseleniz varsa, bir e, işe girdiyseniz ve o işte sonum ne olacak ya da o işte bir ilerleme olacak mı, gidişat neyi gösterecek, okula girdim, okulu bitirebilecek miyim ya da okulda iyi, sınavda iyi sonuçlar alabilecek miyim okul içerisinde, ee, bir işe başlayacaksanız o işte başarılı olabilecek miyim, yükselebilecek miyim? Yani kendi işiniz olsun, hani kendinize ait şirketiniz olsun ya da başka bir şirkette eleman olarak çalışıyor olun. Yükselme meseleniz, endişeniz, sorununuz varsa öyle bir düşünce, soru işareti diyeyim ben buna. Ee, ama işle alakalı diyeceğim. Çünkü burada bir tavus kuşu var. Şurada belki görüyor olabilirsiniz. Şurada kuş, üstünde oturuyorsunuz. Önünde bir yürüyen merdiven. Resmen bir yürüyen merdivene benzettim. Ve orada yükseliyorsunuz. Ee, yani işle, okulla alakalı, e, maddiyatla alakalı ne endişeniz varsa, hani olacak mı, olmayacak mı, sürecek mi, yükselecek miyim, başarı elde edecek miyim gibi sorularınız varsa burada evet, başarı elde ediyorsunuz, yükseliyorsunuz, yükseliyorsunuz, sonuçlar çok iyi oluyor diyebilirim. E, hatta güzel haberler de geliyor. Bolca da kuşunuz var. Yani zaten çok güzel bir kocaman bir tavus kuşu. Hemen çok yakında zaten kulp burada arkadaşlar, kulbun hemen dibinde. Ve hani zamanını da merak ediyorsanız çok yakın. Ee, önümüzdeki senenin, zaten bu sene bitti. Ee, iki bin yirmi beşin başında diyebilirim ki sizi büyük başarılar bekliyor. Kısacası e, ummadığınız güzel gelişmeler gerçekleşebilir iş hayatınızla alakalı.